Günaydın sevgili dostlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben çok iyiyim. Bakın benim kızım koca. Ayıcı da karşımda duruyor. Ne yapsın? <laughs> Buradan da götürmüyor. Ben de götüremedim. Duruyor. Benim kedime bugün bir şey oldu. Çok hapşırıyor. Ya da kıl kaçtı boğazına. İnşallah beğendiniz videomu. Dün akşam attım. Elimden geldiğince sizin için güzel şeyler çekmeye çalışıyorum. Ama işte el verdiğince, yapabildiğimce bir şeyler yapıyorum. Beğeniyorsunuzdur umarım. Ee, şarkılarımızı falan. Diyorum ya abime de söyleteceğim Allah izin verirse. Bakalım biz böyle devam edeceğiz. Şimdi masalarımı attım dışarıya. Buraları düzenlemem lazım. Süpürülecek. Ve annemin çiçeği de buralarda ama açmıyor da tabii bu şey erik demişti. Arkadaş bunu köye götürüp dikecek inşallah. Şu da solmuştu da aa, suyu aldıkça şu çiçek açacak gibi görünüyor. Hep solmuştu oysa. Bakalım. Allah izin verirse ben işime devam edeyim. Evet. Benim hapşıran kedim bu. Gözler olmuş kıpkırmızı. Anası orada bakıyor. Bu burada. Evet, Necoş'um da geldi köylü güzelim.
He, çok şükür kaldım ya.
İyi yaptın Ebru, aydınlıkta çekeyim seni.
He.
Esra gelecek şimdi burada.
Gelecek mi? İyi iyi.
Gelecek.
Senin torun ne yaptı? Daha bakmadım daha.
Ya dört gün sonra ayağından alınacağım,
Yine bir harçlık atar bana, değil mi?
Ay.
çalınmamış çocuk yere oturuyor, sürüne sürüne gidiyor ya.
Ay çocuğum resim resim yapıyordu baktım. Yapmışlardı göster.
İki aydır.
Melek belki bir harçlık atar bana gelirse.
Belli olmaz o yapar.
Almış, düğmeme göre parasını almış.
Parayı almış.
Aldı aldı şükürler olsun.
Şimdi ben de görüşelim gel buraya da mahsus.
<laughs> Ya, hadi.
Geleceğim dedi.
İyi dedi. <laughs> İyi iyi.
He.
Annem de sevinecek.
Boşuna görüşme olmaz.
Annem de seni özlediydi.
He, çok şükür.
Boşuna görüşme görüşme olmaz.
Bayağıdır yok yine Necla ablam biliyorsunuz.
On iki gündür köydeydim ben.
Köylerde kalıyor genelde.
Ha kaldım evde.
Ali iştemi gördüm.
Meleğe de göreceğim ama para yok Melek'te.
Geldim buraya.
He?
Geldi mi de?
Daha gelmedi.
Meleğe de göreceğim de para gelmedi.
He he.
Öyle mi?
elli olsun verecektim gelmedi. Niye yapayım?
Ha bak.
Öyle mi?
elliye düştü bana, gördün mü?
Para yok ki. Bağ onunki gibi gelmez ki. <laughs> Hayatta gelmez. Onu hiç bekleme yani.
Buna geliyor abi. Bu yine ağlıyor.
Olsun.
Yine ağlıyor.
Neyse.
Altı, altı diyorlar daha.
Hüseyin abi.
Sekiz.
Tamam tamam. Bir şey demedi tamam.
Şey olarak dedim kayıtlam da geldi. Az önce geldi gitti.
Geldi mi?
Geldi gitti o da geldi gitti.
Hmm, köyden mi gelmiş?
Köyden gelme. Buralarda herhalde kaç gündür o.
He.
Kim?
He Haydın abi.
Anca gitti oraya doğru.
He buradaydı o da.
Paradan bahsediyor.
Öyle işte Necoş'um. Evet ben eve geldim. Benim minik kızım yine hasta. Yine hasta, yine gribiz. Biz kurtulamıyoruz. Dün o kadar söyledim tabii kuzucuğuma. Mümkünse dedim eve git.
Şice.
Hava serin dedim. Dinlemedi, dinlemedi.
Şice.
He efendim söyle bebeğim.
Bir şey gördünüz mü böyle küçük yavru kedi, bir de siyah beyaz.
He. Onlar oradan göremez ki. Giresun'da olan ancak bilir çocuğum onu. Herkes burada değil ki aşkım.
Bak bir de şey de oluyor.
Bizim küçük kedilerden bahsediyor.
Bak şey, hayır.
Hı.
Siyah beyaz.
Oh.
Bir de
Hı.
şey var. Bir de kız.
Ne?
Kedi yavru.
Öyle mi? Yer annesi kuzusunu.
Bir de elletiyor.
Benim kızım nasıl çalıyor?
Bir de bir şey diyeceğim bak.
Bakayım.
Bir şey diyeceğim. Bir de ekmekçinin yanının arkasında o kedi yaşıyor.
Hmm, küçük. Aşağıda kedinin ama aşağıda kedinin gözlerini kör diyorlar.
Hiç yanaşma hepsine yanaş.
Ben bilmiyorum. Onu da bir komşu diyor. Komşu ne kadar anladıysa artık.
He.
Bunun gözü mü kör oldu? Ne yaptı? Yeni doğanın diyor.
Ömer mi?
Ayrı ayrı o şey diyor Cihan abi. Dedim yok o sen onu dikkatli bakmamıştırsın bence dedim.
Ki.
Onun gözünde var mı diye.
Cihan mı değil?
Cihan abi diye.
Kedinin mi?
Kedinin küçük kedinin yeni doğanın gözü kör mü diye. Tövbe yarabbim.
Olur.
Eminem bize şarkı okursun. Öyle demişler. Eminem okusun demişler.
Bir şey diyeceğim.
Beğenmişler mi şarkılarımı?
Tabii ki.
Hüseyin de değil.
Bir şey diyeceğim.
Çok güzel çağrı değil.
Evet evet.
Bir şey diyeceğim.
Söyle bebeğim. Sen söyle.
Bak. Konu mesele bak. Şimdi şey var.
Ne var? Ne var?
Neydi ya?
Benim çocuklarımın hepsi ses sanatkarına gideceğim ama biz bilemedik.
Neydi? Neydi?
<laughs> Annem evet. Evet, bugün üstümü değişmek zorunda kaldım. Esnaftan çay alırken sen üstünden aşağı dök çayı. İçmemişler tam. Ben de tabii döküldü. Ne yapalım? Geldim bir daha bugün değiştirdim. İkinci kıyafet oldu. Ay, Eminem de hazırlandı geldi. Şimdi Eminem'i biraz çekelim evet. Sonra ben de şarkı söyleyeceğim sizin için. Eminem evet başlayabilir bize bir şarkı. Hangisini okuyorsan?
Mektupları, resimleri kaldıramam ki. Sevdim seni başkasına yar edemem ki. İki dünya bir araya gelse imkansız. Seni benden başkasıyla düşünemem ki. Sevgilim kıskanırlar, yalanlar anlatırlar. Bizi ayıramazlar aşkın dizinden. Ben düşerken yükseklerden uçurumlara. Aşkın tuttu ellerimden ummadığın anda. Şimdi senle hayat rüya, düşlerim gerçek. Sanki ben hiç yaşamadım seni tanıyana dek. Bahar dalı çiçek gibi yeşilin rengi.
Anlatmanın imkanı yok güzelliğinin. Sana susuz açım sana, hastayım sana. Hiçbir sebep seni benden koparamaz ki. Sevgilim kıskanırlar, yalanlar anlatırlar. Bizi ayıramazlar aşkın dilinden. Ben düşerken yükseklerden uçurumlara, aşkın tuttu ellerimden ummadığın anda. Şimdi senle hayat rüya, düşlerim gerçek. Sanki ben hiç yaşamadım seni tanıyana dek. Ben düşerken yükseklerden uçurumlara, aşkın tuttu ellerimden ummadığın anda. Şimdi senle hayat rüya, düşlerim gerçek. Sanki ben hiç yaşamadım seni tanıyana dek.
Emine bir tane daha okuyabilirsin bize güzel bir parça.
Yıldız Tilbe'den olsun. Yıllardır bir haber almadım senden. Beni unutmaya yemin mi ettin? Kalbime dökülür yaşlar gözümden. Beni ağlatmaya yemin mi ettin? Yemin mi ettin? Kalbime dökülür yaşlar gözümden. Beni ağlatmaya yemin mi ettin? Yemin mi ettin? Sen yoksun denizler, şarkılar sustu. Resimler masum, anılarım masum. Yalvarırım artık dön gel ne olursun. Beni terk etmeye yemin mi ettin? Yemin mi ettin? Yalvarırım artık dön, dön ne olursun. Benden ayrılmaya yemin mi ettin? Yemin mi ettin? Yakıyor yıkıyor bin bir umutlar.
Kırıyor gönlümü kara bulutlar. Kalbimde cevapsız bin bir sorular. Benden ayrılmaya yemin mi ettin? Yemin mi ettin? Kalbime dökülür bin bir sorular. Benden ayrılmaya yemin mi ettin? Yemin mi ettin? Sen yoksun denizler, şarkılar sustu. Resimler masum, anılar masum. Yalvarırım artık gel dön ne olursun.
Yalvarırım artık gel, gel ne olursun.
Benden ayrılmaya yemin mi ettin?
Beni ayrılmaya yemin mi ettin?
Yemin mi ettin? Yalvarırım artık gel, gel ne olursun.
Artık gel, gel ne olursun.
Benden ayrılmaya yemin mi ettin?
Ya yemin mi ettin?
Yemin mi ettin?
Ağzına sağlık Emine.
Herkesi çok seviyorum. Şarkılarımı inşallah beğeniyorsunuz.
Çok beğeniyorlar. Güzel yorumlar geldi.
Sizin de şeylerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı. Her zaman böyle sizi mutlu ettiysek ne mutlu bize.
Hep destekçiler.
Yani memnun ettiysek, mutlu ettiysek ne mutlu. Yani sizi çok seviyoruz.
Emine Mahir, onları seni çok seviyor yavrum. Ağzına sağlık. Çok sağ ol.
Sağ ol. İyi akşamlar.
Evet, kızımın resmi eşliğinde şöyle yapayım. İnşallah kızım artık hangi mesleği seçerse güzel bir şeyler olacak. Allah izin verirse, değil mi kuzucuğum?
Evet.
Ay, kendime bazen bakıyorum da ben eski melek <laughs> şuralar neymiş diyorum kendi kendime. Ne yapalım, durduramıyorum. Durduramıyorum. Bu sene bir şey oldu arkadaşlar. Yeme içmeden yana hiçbir şeyi durduramıyorum. Ama e, tabii şey yapacağım. Olmadı Toplum Sağlığı Birliği'ne gideceğim. Orada şey var. E, diyetisyen ücretsiz var. Belli ki ben anladım kendimi. Bana gülüyorlar. Doktorsuz sen bir türlü demek ki yola kendince yapamadın. Olmuyor. İlla ki şimdi o tartıya çıkınca ayıp olmasın diye doktora gidince e, ke- sanki kendim içinde savaşıyorum. Bir de karşı taraf ayıp olmasın diye de direniyorum. <laughs> Yani hiç veremeden kadın gelmiş gitmiş aynı kiloda gidiyor geliyor demesin diye. Yani işin şeyi de gerçekten disipline koyuyor herhalde beni orası. Farklı oluyor. Bugün de güzel bir gün geçirdim. Allah'ıma şükürler olsun. Biraz koşuşturmaca, biraz yağmur yağdı, biraz durdu, biraz güneş açtı kızım bebeğim lütfen. Bak yine dünkü gibi bir şey olur diye korkuyorum çocuğu. Kızım aşağılara indi, hasta hasta geldi, oynadı ana kuzusu. Ondan sonracığıma bugün de iyi geçirdik. Ama diyorum ki ateşin ateşin çıkar diye hep korkuyorum. Sürekli sürekli aynıyız.
Ben de seninkisine bak.
Yok yavrum, benim ateşim yok bebeğim.
Bakayım bak.
Bugün diyor ki akşamda ben yanayım diye
Tamam, bende hiçbir şey yok.
Biraz yanıyor ama.
sırtımı diye çıkartın diye.
Yok.
Ne diye biliyor musun Melek? Doğalgazı kapatın diye, ben yandım diye.
Yavrum doğalgaz mı açık olur yazın?
Hayatta olmaz.
Ama bak.
<laughs> Doğalgazımı kapatın diyor.
Ha, kapıyı
Bak.
Tamam açılmaz ama orada sırf bakılmaz.
kilitleyin de içeriden sıcak gelmesin diye.
Yok iyisin.
O zaman saçımı.
Hiç sıcağı da yok şu anda, iyisin.
Ama az önce bir yanıyordum bir yanıyordum biliyor muydun?
Şu anda iyisin. Hadi bebeğim burnunu da temizler misin aşkım lütfen?
Teyze gel
Öylece çocuğum ne yapsın? Kapıda oynadı biraz, arkadaşlarıyla mutlu oldu.
götürsene.
Pas- diyorum ki ya sürekli sürekli Allah'ım dedim yani bu sene
Getir.
Ne geçeyim?
kadar da olmamıştı. Gerçekten olmamıştı. Bu sene çok aşırıyız. Havalar bir türlü herhalde Allah'ın gücü gitmesin düzelmedi ya. Çocuk sürekli hava değişiminden etkileniyor. Etkilendikçe tabii mahvoluyoruz.
Hava değişimi değil. Bak ben anne bana harfım sıkıp götürmüştü ya okula.
Hı? Alakası yok bebeğim.
Sonra bir yanda öksürmüştüm, burnum akmıştı.
Dün çok soğuktu.
Hayır, hayır.
Bugün
Bana diyor ki sana,
O zaman
o ben verdim, sen koymuşsun ha.
acaba alerjim diyor parfümden miydi diyor. Diyorum ki sana ilk defa sürmüyorum ki diyorum.
Ha onu tüketti de şimdi ötekine başladı.
Hey, bebeğim ya bebeğim çok akıyor ya bunu
Hep burnunu atan yerden atan atan.
Melek av alerjisi var o çocuğun bence.
bilemedim şimdi alerjisi var. Evet arkadaşlar ben de Orhan Gencebay'dan bir parça okuyayım. İnşallah sözlerini unutmam. Bazen yorgunluktan dikkat ediyorum da söz möz hepsi gidiyor bende. <laughs> Direkt gidiyor yani. Ama güzel bir parça olacak diye inanıyorum. Güzel, sevdiğim bir şarkısı. Dün gece hep seni, seni düşündüm. Söylediklerine aklım takıldı. Uykumda bir sağa, bir sola döndüm.
Ya kolonyayı getir.
Alaycı gülüşe aklım takıldı. Yüzünde şüpheli bir anlam vardı. Bana ne dediysen sanki yalandı.
Öbür ayağında da var mı?
İçimi talihsiz bir korku sardı. Aşkımı düşündüm, aklım takıldı. Açık konuş benle, doğruyu söyle. Nedir bu tavırlar, bu gidiş böyle? Bir yanlışlık yaptım demedin ama şeytana uydun mu? Aklım takıldı. Bir yanlışlık yaptım demedin ama şeytana uydun mu? Aklım takıldı. Şeytana uydun mu? Aklım takıldı. Aklım takıldı. Fikrim takıldı. Yeşil gözlerine aklım takıldı. Aklım takıldı. Fikrim takıldı. Anlat bana seni, aklım takıldı.
Sevdim diyorsun, gerçek mi bilmem. Söz veriyorsun, onunla yetinmem. Geleceğe dönük hayallerimize durun biraz dedim, aklım takıldı. Beni sevmeye mecbur değilsin, sen bir gerçeksin, yalan değilsin. Belki bir aşkla kalan değilsin. Gururum coştu, aklım takıldı. Açık konuş benle, doğruyu söyle. Nedir bu tavırlar, bu gidiş böyle? Bir yanlışlık yaptım demedin ama şeytana uydun mu? Aklım takıldı. Bir yanlışlık yaptım demedin ama şeytana uydun mu? Aklım takıldı. Şeytana uydun mu? Aklım takıldı. Aklım takıldı. Fikrim takıldı. Anlat bana seni. Aklım takıldı. Aklım takıldı. Fikrim takıldı. Anlat bana seni. Aklım takıldı. Evet arkadaşlar, bir de Cengiz Kurtoğlu'ndan okuyayım. Çok da sevdim. Cengiz değil, Gökhan.
Ya Gökhan'dır.
Gökhan Güney, pardon. Gökhan Güney. Cengiz dedim birden. Gökhan Güney'den sevdiğim, onun bende kaseti vardı hatta. Sevdiğim bir şarkısı.
Senin kardeşim.
Bu gece gözümü uyku tutmadı. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Saatler dolmadı, sabah olmadı. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Saatler dolmadı, sabah olmadı. Bir seni düşündüm, bir de kendimi. Susamışken gönlüm aşka sevgiye, yitirdim aklımı, döndüm deliye. Bu kadar haksızlık olur mu diye bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bu kadar haksızlık olur mu diye bir seni düşündüm, bir de kendimi. İçime hasretin dolup taştıkça, gözlerim boşluğa bakıp daldıkça, o eski günleri hatırladıkça, bir seni düşündüm, bir de kendimi. İçime hasretin dolup taştıkça, gözlerim boşluğa bakıp daldıkça, o eski günleri hatırladıkça, bir seni düşündüm, bir de kendimi. Susamışken gönlüm aşka sevgiye, yitirdim aklımı, döndüm deliye. Bu kadar haksızlık olur mu diye bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bu kadar haksızlık olur mu diye bir seni düşündüm, bir de kendimi. Bayağı yıl olmuş. Evet, bu parçayı söylemeyeli, hatta dinlemeyeli diyeyim ben size. Çok güzel, sevdiğim parçalardan biriydi.
Anne.
İnşallah beğendiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu akşam, pardon, bakın dillerim dolaşıyor. Bu akşam sizlere şarkılarla veda edeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere inşallah. Sizleri çok sevdiğimi hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bay bay.
Güneş.